Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kütüb-i Sitte'den Kedi Artığı ile Abdest bölümündeyiz. 6107. hadis. Ebu Hureyre anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam buyurdular ki namaz kılanın önünden geçmekle kedi namazı bozmaz. Çünkü o evin eşyalarındandır. Allah Resulü Aleyhisselam kedilere torpil yapmış. Kedileri ev halkından birisi kabul etmiş. Çok ilginç. Kedinin dokunduğu, içtiği sudan abdest alabiliyorsun. Hiç kabul edilmiyor. Yani bu yüzden de bizim ülkemizde Ebu Hureyre'den kaynaklanan, ona muhabbetten de kaynaklanan kedilere çok sevgi var. Biraz da abartıldı. Yani ülkenin her tarafı sokaklar kedi maması doldu. Bu da yanlış şahsi kanaatim. Bırakın kediler fareler arayıp bulup yesinler. Böyle yaparsanız hazır alışırlarsa fareleri kim yakalayacak? Ben mi yakalayacağım? Velhamdülillah.